Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz.
Yeni bir tadım videosuyla sizlerdeyiz.
Hadi bakalım bugün neler deniyoruz.
Neler deniyoruz?
Bakın sizler için çıktık. Işıklar ayarladık. Evet, şimdi bakalım neler deneyeceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar, şoktan aldığımız portakallı revanemiz var.
Revani.
İsmail kardeşimiz bizden rica etmişti şok trileçe deneyin diye ama bulamadık. 3 tane şok gezdik ama bulamadık.
Ve 2 gündür bunun için geziyoruz.
Biz de dedik, evet, biz de dedik ki nasıl olsa 6 kek.
Asla bulamadık yani.
Bununla artık şimdilik idare edin. Kusura bakma İsmail.
Evet.
Teşekkür ediyoruz ama önerin için.
Yeni önerileri de bekliyoruz.
Bir bu. Neler var neler.
Evet.
Evet. 2. Bim pesto.
Ne sosuydu bu? Pesto soslu cips.
Patito pesto soslu cips.
Evet.
Bunu da bir arkadaşımız bizden Bim'in ballı hardallı cipsini istemiş. Ama biz Bim'in cipsini Patito olarak bildiğimiz için Patito markasına baktık, bulamadık.
Yoktu.
Sonradan fark ettik Parti markasının olduğunu. O da inşallah bir dahakine gene kusurumuza bakmayın.
Bir dahakine. <laughs>
Ama asıl bomba.
Öneriler haricinde her şeyi almışız. Evet.
Ama bunu asla, bunu asla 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 her yerde buluruz.
Ay.
Çok seviyoruz çünkü mükemmel bir şey. Ama sizler için şimdi tekrardan tadıyoruz.
Tekrardan deneyeceğiz. Evet.
Evet. Şimdi trileçemize başlayalım. Senem Hanım siz açın.
Trileçemiz değil, revanimiz.
Ha, revanemiz de.
Evet. Nasıl açacağız şimdi bunu? Dur bakayım. Ay ay. Zeynep açamadım ya.
Tamam, dur tırnak koyayım. Evet.
Evet. Evet.
Bunun markası neymiş? Mezzet.
<laughs> Mesut mi?
<laughs> Evet, Mezzet. <laughs> 200 grammış. Fiyatı da 3,75.
Bu arada kendimize de bitki çayı demledik.
Evet. Çaysız olmaz. Geldik. Hemen deniyoruz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Tam açamadık.
Ay ay dökülüyor Zeynep.
Evet, aynen. Yiyelim sonra gösterelim.
Yani ben pek görünüşünü sevmedim. Onu başlı başına söyleyeyim.
Çok sulu, çok şerbetli.
Başlı başına.
Bakınız böyle bir şey arkadaşlar.
Bakalım.
Portakallı revane. Şoktan hemen deniyorum.
Ama çok şerbetli. Bakın oradan bile görünüyor.
Çok şerbetli arkadaşlar.
Normalde de revaniyi çok seven bir insanım.
Ben de çok severim ama gerçekten bu bayağı fazla kaçmış bunun şerbeti. Ama bence tadı gene yerinde.
Ben hiç beğenmedim.
Hadi ya, bence taze ya.
Ha, taze.
Taze.
Ama
Bir tane daha.
revani sever misin normalde?
Hı.
Ben de severim ama bunu sevmedim.
Limon portakal kabuğu rendeleyip lezzetli olur.
Evet ama bunda yok öyle bir şey.
Bu da var.
Hani ben niye hiç almadım portakal tadını?
Ay.
<laughs>
Var var. Var var.
Ben beğenmedim. Benim buna puanım 4 veriyorum ben.
Benden 6'sı var vallahi.
Oo.
Gider. Çok tatlı seven, böyle aşırı şekerli sevenler için süper. Hemen bir de tuzluya geçiyoruz peşine.
Evet.
Pesto, pesto.
Bu arada etrafta kontrol ediyoruz.
Kız deme öyle.
<laughs> Ne gibi kokuyor?
Hemen bir yeşillik kokuyor.
Lay's şey hakikaten ha. O Lay's'in şeyi var ya.
Ne?
Yeşillikli olan fırında.
Yok, onun gibi çok kokmuyor ya.
Bir tane cips gibi kokuyor da bulamadık onu.
Tamam hadi. Hadi yiyelim. Bu şekilde arkadaşlar, tırtıkları kalın kalın.
Zeynep bunların fiyatlarını söylemedik.
Ha, bunun fiyatı ne? Ben onunkini söyledim.
Bunun fiyatı 5.95. Bunun fiyatı Revani fiyatı.
3.75. 3.75.
Bunun fiyatı da
Onu yerken söyleriz.
tamam. Ben çok sevdim Zeynep. Hı.
Bence de güzel.
Ben bayağı sevdim ha.
Aroması çok fazla arkadaşlar.
Aynen.
Acayip aromalı. Kokusunu hemen paketi açar açmaz açık havada bile vurdu.
Hatta sürekli alabileceğim bir cips yani.
Sürekli almam çünkü ben baharat ketçap severim.
Hı, ben böyle şeyleri severim.
Ketçap baharatlı cipsler daha çok severim. Ama gayet güzel. Alınır mı? Kesinlikle alınır.
Kesinlikle.
Öneriyoruz. 10 üzerinden kaç?
8.
Benden de 7'si var. Hemen bunu da kaldırıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ay.
<laughs>
Hanım eller. Hanım elleri.
Bu var ya efsanevi bir şey.
Limonlu ve beyaz çikolatalı. Hadi deneyelim.
Bir saniye. Videomuzun çok kötü sesler geliyor. Farkındayız.
Keşke yer versin. Neyse.
Buraları bipleyeceğiz artık. Ne yapalım?
Evet arkadaşlar. İçinden tam 12 tane çıkıyor arkadaşlar. Ya. Tam 12 tane çıkıyor arkadaşlar.
Tamam tamam, sorun değil.
Mükemmel.
Şimdi ben kalkıp kızacağım ha. Bakın şimdi. Allah'ım ya. Kızamadım.
Arkadaşlar o kadar mükemmel ki arkadaşlar. Kesinlikle almalısınız.
Bunun üstü limonlu çikolata. Sonra üstü değil altıymış burası. Üstüne de böyle. Hiç de görünmüyor yani.
Mükemmel. Kesinlikle alın. Kaç para?
3.95.
Kesinlikle alın arkadaşlar.
Neyse.
Bu ayrıca Migros'larda 3.75'e düşüyor.
<laughs> Hemen kaçırmayın derim.
<laughs>
Çünkü mükemmel. Çayın yanında iftardan sonra hafif, lezzetli, tatlı ihtiyacınızı paşa paşa karşılar.
Kesinlikle karşılıyor.
Mükemmel.
Ki ben böyle tatlısız duramayan bir insanım. Bu var ya beni böyle mest ediyor.
Mükemmel.
Bunu kesinlikle alın.
Kesinlikle 10 üzerinden puanınız hanımefendi.
10.
10. Mükemmel bir ürün arkadaşlar. Denemeyi unutmayın. Evet, bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar.
Bu kadar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve de güzel değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın.
Kendinize dikkat edin ve like atmayı unutmayın.
Çok teşekkür ederiz.
Öpüyoruz.
Görüşürüz.